Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepeti kanalımıza hoş geldiniz. Size çok güzel bir lif modeli göstereceğim. yedi numara tığ kullandım ve bu şekilde ilmek yaparak başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Bir tane daha çekelim ve ilk yaptığımız zincirin içerisine şöyle tığ batırarak bir halka oluşturuyorum. Sonra bir zincir çekerek ilmeğimi uzatıyorum ve halkanın içerisinden ilmeklerimi şöyle üç veya dört defa da arkadaşlar siz dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bu şekilde fıstığımı oluşturuyorum. Sonra aynı fıstığın tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. Sonra dibine bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini aynı anda toplayarak kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Sonra dibine aynı şekilde bir tane daha fıstık yapıyorum. Ve ikisini aynı anda topluyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Bu şekilde aynı işlemi tekrarlıyorum. Üst tarafta altı tane fıstık olana kadar bu işleme devam edeceğiz. Yani bir tane tepe yapıyorum, bir tane dibine yapıyorum. Bu şekilde fıstık sayısı, üstteki fıstık sayısı altı olana kadar devam edelim. beş tane oldu ve altıncıyı şöyle yapıyoruz. Bir tane fıstık yapıyorum. Bunu şöyle tam kapatmadan yarım kapatıp, şimdi tam kapattım olmadı ama şöyle kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Şöyle yapalım bakın. Şöyle ilmeği buradan alıp bunun içinden öyle geçirelim. Böyle daha düzgün duruyor. Ve bu şekilde ilk sıramızı bitirmiş olduk.
Hem altta altı tane fıstık var hem de üst tarafta altı tane fıstık var bu şekilde. Şimdi modelimize geçiyoruz. Hemen aynı yeri birleştirdiğimiz köşeye bir tane fıstık yapıyoruz. Fıstığı kapatarak üzerine bir tane daha fıstık yapıyoruz. Üçüncü fıstığımız. Bu şekilde fıstıklarımıza devam ediyoruz ve şöyle altı tane fıstık yapmış olduk. Bir, ha şurası arkadaşlar bakın şöyle kenar olarak görünecek. Buraya bir kutu şekli vereceğiz. Şöyle bir tane tepesine yapmış oluyorum. Bakın şu yan. Şöyle iki tane atlayarak hemen ikinciden sonraki gelen fıstık arasına bir tane fıstık yapıyorum. Ve iki fıstığı aynı anda şöyle topluyorum. Buraya bir tepeye, yani bir üst tarafına bir de yan tarafına kutucuk yaparak, fıstık yaparak kutuyu oluşturmuş oldum. Şimdi tekrar tepeye yapıyorum ve dibine, pardon, hemen yanındaki fıstık arasına bir fıstık yapıyorum. Ve iki fıstığı aynı anda böyle topluyorum. Bu şekilde bir tepeye bir dibine diyerek sonuna kadar yapalım. Şöyle bir, iki, üç, dört tane kutucuk oluşturduk. Şimdi beşinci kutucuğumuzu yapmak için son fıstığımızı tepeye yapıyoruz. Ama hemen yanına yapmayacağız. Şöyle bakın yarım bırakıyorum. Tamamen kapatmadım. Şöyle birleştirirken kapatıyorum. Bu şekilde beş tane kutucuk oluşturmuş olduk. Şimdi yine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Üzerine bir tane daha fıstık yapıyorum. Biraz önceki işlemin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. altı tane fıstık yapıyoruz. Yapalım. Şöyle altı tane yaptık. Bakın şöyle burayı karıştırmamak için bakın şunu şöyle yan tutabilirsiniz. Bu yan fıstık olmuş oluyor. Sonra bunun üzerine bir fıstık yapıyoruz. Sonra iki tane fıstık atlayıp arasına bir tane daha fıstık yapıyoruz.
Sonra ikisini aynı anda topluyoruz. Sonra tepeye ve yanına diyerek şöyle devam ediyoruz. Kutucuk yapacağız yine. <clears throat> Aşağıya kadar aynı işlemi yaptık. dört tane kutucuk yapıp beşinci fıstığımızı yine şöyle yarım kapatmadan yapıyorum. Ve hemen alttaki fıstığın yine arasındaki olan yere şöyle sabitliyorum. Yani hani alt tarafta üst kısımda altı tane fıstık olacak demiştik. Burada da bu fıstıkların üzerine dört tane beş tane kutucuklar oluşturuyoruz üst üste. Son olarak şöyle başladığımız fıstığın dibinden kaydırma tekniğiyle son kutucuğumuzda, kutucuklarımızda sabitlemiş oluyoruz. Ve bu, bu şekilde bir görüntüsü oluyor. Şimdi diğer rengimle devam ediyorum. Ben iki renkli yapacağım. Siz dilerseniz üç dört renkli yapabilirsiniz. Şöyle köşeden başlıyorum, herhangi bir yerden. Şimdi buraya şöyle bir tane fıstık yapıyorum. İpim kalın olduğu için bu kırmızı ipim biraz kalın. Bunun için burayı dörtlü değil de üçlü fıstık olarak yapacağım. Şimdi üst üste iki tane fıstık yaptım. Burası köşe olduğu için üçüncü fıstığımı da yine yapıyorum. Sonra alttaki fıstığın dibine bir fıstık yapıyorum ve buraya bir kare kutu görüntüsü vermiş oluyorum. Sonrasında burası dediğim gibi şöyle köşe olacak. Devamında kutu tekniğiyle, yani bir tane tepeye bir tane yanına, biraz önceki gösterdiğim şekildeki gibi şöyle bu şekilde ilerleyerek devam edeceğiz. Ama alt taraflarda, yani bu köşenin olduğu yerlerde, birleştirme kısmı gibi olan yerlerde farklı bir işlem uygulayacağız. Aşağıya kadar kutu tekniğiyle devam edelim.
Bakın. Şimdi bir tane daha yaptım ben. dört tane kutum olmuş oldu aşağı inerken. Hatta üç oldu. Şimdi bir tane şöyle fıstık yapıyorum. Tam karşısındaki aynı hizadaki gelen yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Sonra bir tane tepeye yapmıştım zaten. Tığımdaki üç tane fıstığı aynı anda topluyorum ve buraya bir hani köşeli birleştirme şekli oluşturmuş olduk. Şöyle beş tane kutu olmuş oldu köşeden hariç. Şimdi diğer uzun kutulara geliyoruz. Bunu da yine aynı şekilde kutu tekniğiyle yukarıya doğru çıkartıyoruz. Şu köşeye kadar bir gelelim. Köşeye geldiğimizde bir tane fıstık yapıyorum ve bu fıstığı kapatıyorum. Üzerine bir tane daha fıstık yapıyorum. Sonrasında bakın şu iki tane fıstığı atlayıp hemen alttaki diğer rengimle birleşen yere, dibine şöyle iki fıstığı aynı anda yaparak şöyle köşe kare görüntüsü veriyorum. Sonra devam ediyorum. Bir tane tepeye kutu tekniğiyle, bir tane yanına diyerek diğer köşeye bir fıstık yapıyorum. İki fıstığı aynı anda şöyle topluyorum. Şimdi yine buraya köşe şekli oluşturmak için bir tane fıstık yapıyorum. Normalde bir fıstık yapıp hemen yanındaki alttakine geçiyorduk. Ama burada iki fıstık üst üste yapıyorum. Sonrasında dibine bir fıstık yaparak iki fıstığı aynı anda topluyorum ve buraya köşe kare şekli vermiş oluyorum köşeye. Sonra kutu tekniğiyle şöyle aşağıya kadar bir gelelim. Aşağıya geldiğimizde bakın iki tane fıstığı yaptım. Sonra tam şu birleştirme kısmına değil de hemen bir üstündeki fıstığın tepesine, yani aynı hizadaki olan fıstığa bir tane daha fıstık yapıyorum fıstık arasına. Şöyle üçünü aynı anda toplamaya çalışıyorum. Köşelerde olduğu için şöyle lifin tamamını tutaraktan burayı yaparsanız ilmeklerinizi daha kolay toplayabilirsiniz. Yoksa biraz zor oluyor. Başla, yeni başlayanlar için özellikle bu toplama işlemleri.
Yine kutu tekniğiyle devam edeceğiz. Bakın yapmanız, dikkat etmeniz gereken kısım şu birleştirme kısmı ve köşeler. Bunları yaparaktan lifimizi bitirelim. Ben şimdi son köşeyi bakın şöyle bir fıstık yapıp kapattım. Üzerine bir fıstık daha yaptım. Sonra hemen dibine bir tane daha fıstık yapıyorum. Ve tığımdaki iki fıstığı aynı anda topluyorum. Ve köşeyi oluşturmuş oldum. Son olarak buraya da şöyle bir tane fıstık yapıyorum. Yarım kapatıyorum ve kapatma işlemini şöyle kaydırma tekniğiyle tamamlıyorum. Ve bu sıramı bu şekilde bitirmiş oldum. İpimi kesiyorum. Şimdi böyle bir görüntümüz oldu. Diğer rengimize geçiyoruz. Şöyle köşeden bir önceki gelen yere iki fıstık arasındaki boşluğa bir tane fıstık yapıyorum. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Ben size hani göstermek, hani göstereceğim yerleri bir öncekisinden bir sonrakinden bu şekilde başlayarak sizlere detaylı bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Şimdi bir tane fıstık yaptım, kapattım. Üzerine bir tane daha fıstık yaptım. Köşeye geldim. Yani hemen yanına bir fıstık yapmış oldum kutu tekniğinde olduğu gibi. Sonra ikisini aynı anda şöyle topluyorum. Yine buraya da bir kutu şekli vermiş oldum. Köşeyi bu şekilde yaptık. Alttaki işlemin aynısını tekraren uyguluyoruz. Yani bir tane fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Üzerine bir tane daha fıstık yapıyoruz. Sonra dibine bir fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bu şekilde köşeyi oluşturmuş olduk. Kutu tekniğiyle aşağıya kadar bir gelelim. Burada farklı bir işlem yapacağız. Şuraya kadar son iki fıstık kalana kadar. Şimdi tepeye bir fıstık yaptık. Altta üç tane fıstığımız var ama iki tane aramız var. Bakın şöyle. Şu karşısındaki iki fıstığa da şöyle bakın, burası biraz daha dar olduğu için burayı sıkı bir şekilde toplamamız lazım. Onun için şöyle fıstığımızda bir tane, e, tığımızda bir tane fıstık var zaten. Bir tane yaptık. Sonra ikinciyi yapıyoruz. Pardon, üçüncüyü yapıyoruz. Sonra hemen karşısındakine bir fıstık yapıyoruz. Şöyle dört oldu. Ve son olarak beşinci fıstığımızı yapıyoruz. Şu anda tığımızda beş tane fıstığımız var.
Şimdi bunun hepsini şöyle dikkatli bir şekilde topluyoruz ve birleştiriyoruz. Fıstıklarımızı kapatıyoruz yani. Şöyle sıkı sıkı yapalım ki sağlam olsun, güzel dursun. Bakın beş fıstığı aynı anda topladığımız için burada bir çiçek şekli olmuş oluyor. Sonra bir tane de tepeye yapıyoruz. Kutu tekniğine devam ediyoruz. Bununla beraber tamamen altılı fıstığımızı oluşturmuş, çiçeğimizi oluşturmuş oluyoruz. Sonra kutu tekniğine devam ediyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Köşelere dikkat edelim. Altta da göstermiştim zaten nasıl yapacağınızı. Bakın burada bir çiçek şekli var. Şöyle şuraya kadar bir tekrar gelelim. Şu köşeleri dediğim gibi bir fıstık yapıp kapatıp sonra bir fıstık kutu tekniğini uygulayaraktan yapıyoruz. Köşeleri bu şekilde yaptık. Videoyu uzatmamak için <coughs> göstermedim. Şimdi bakın arkadaşlar, iki tane fıstığımı yaptım. Bu tam alttaki geçiş yeri. Dediğim gibi burası biraz daha dar olduğu için fıstık sayısını toplarken çoğaltmamız gerekiyor bu köşeyi. Alt köşe diyelim. Bir üst köşemiz var, bir alt köşemiz. Sonra beş tane fıstığı aynı anda şöyle toplamaya çalışıyoruz. Şöyle bakın, hepsini alttan önce sıkı sıkı tutuyorum diğer parmaklarımla. Sonra fıstıklarımı bu şekilde topluyorum. beş tane fıstığı aynı anda toplamış olduk. Sonra kutu tekniğiyle devam edelim ve köşelere dikkat edelim. Şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Bu sıramızı bu şekilde bitirmiştik. Şimdi bakın şöyle videoyu uzatmamak adına dedim ya, herhangi bir yerden başlıyorum ben. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Şimdi şu köşeyi göstereceğim. Önemli olan yerleri göstermiş olayım. Bir tane fıstık yapıyoruz. Köşeleri zaten üst köşeleri artık öğrenmişsinizdir. Eğer tekrar hani anlamayanlar varsa videonun ön tarafındaki kısımları inceleyebilirsiniz. Tekrar tekrar izleyerek uygulayabilirsiniz. Bakın bu sıramızda alttaki kırmızıyla aynı şeyi yapıyoruz. Yani şöyle bir tane fıstık yapıyoruz. Bir tığımız da var. Bir de karşısındakine şöyle bir fıstık yapıyoruz. üç fıstığı aynı anda topluyoruz. Altta beş fıstığı toplamıştık. Burada üç fıstığı aynı anda topluyoruz. Bu şekilde bu köşeyi oluşturduk. Yani buraya kutu, tamamen bir kutu şekli veriyoruz.
Bu şekilde kutu tekniğiyle ve köşelere dikkat ederek şöyle alttaki kırmızının yaptığımız gibi, uyguladığımız gibi orada ne yaptıysak bu şekilde uyguladık. Böyle bile şahane bir model oldu. Böyle bile bırakabilirsiniz. Ama biraz daha hani e, kenarlarını düzeltmek istiyorum derseniz de benimle beraber devam edebilirsiniz. İpimizi ilmek yapmaya çalışıyoruz. Şöyle ilmeğimizi yaptık. Bu sefer şöyle köşeden tığımı batırıyorum. İpimi sabitlemeye çalışıyorum. Bayağı bir takıldık bu arada. Şöyle bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Sonra üzerine bir fıstık yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Burası köşe olduğu için. Üst üste iki fıstığımızı yaptık. Sonra üçüncü fıstığımızı yine tepeye yapıyoruz. Bunu kapatmadan hemen dibine bir fıstık yapıyoruz. İkisini aynı anda topluyoruz. Sonra tepeye bir fıstık. Hemen yanına bir fıstık. Kutu tekniğiyle devam. Yine tepeye bir fıstık. Hemen yanına bir fıstık. İkisini aynı anda değil de şu alttan başladığımız yerden hani burayı kesip birleştirmişim. Şimdi tığımızda üç tane var. Hemen karşısındakini de yine bir tane fıstık yapıyoruz. dört oluyor. Sonra hemen bir üstündeki fıstığın arasında bir fıstık yapıyoruz. Ve beş tane olan fıstığımızı aynı anda toplamaya çalışıyoruz. Bakalım. Topladık ve kapatıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, yani alttaki bu açık rengimizle yaptığımız işlemin aynısını tekrar bu sırada da uyguluyoruz. Tabi ipimiz bize müsaade ederse takılıp duruyor.
Bu şekilde bakın yine çiçek görüntüsü vermiş olduk. Bu işlemin aynısını tekraren şu köşelere dikkat ederek yapalım. Ve bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi diğer kırmızı rengimizle devam ediyoruz. Şöyle artık kenar çevirmesini yapacağız. Şöyle bir tane fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. üç zincir çekip fıstığın tepesine sık iğne yapıyoruz. üç zincir, bir sık iğne. Yani böyle <clears throat> çentikler oluşturmuş olacağız. Artık burası kenar kısmı. Lifimizi bitireceğiz artık. Şimdi bir tane daha fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. üç tane çentik yapıyoruz. Yani üç zincir çekip fıstığın tepesine sık iğne yapıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Sonra köşeye geliyoruz. Köşeye de aynı şekilde bir tane fıstık yapıyoruz. Ama geçiş yaparken iki tane zincir çekiyoruz aralarda. Bunu unutmayalım, unutmuşum biraz önce. Hemen yanına geçerken iki tane zincir çekmeniz yeterlidir arkadaşlar. Çünkü model biraz genişlemiş oluyor. Bu zincirle de toparlamış oluyoruz. Gayet düzgün bir lifimiz olmuş oluyor. Yine üç tane zincir çekip çentiklerimizi oluşturduk. Arasında iki zincir çektik. Burası köşe olduğu için aynı yere bir tane daha fıstık yapıyoruz. Köşeye iki fıstık yapmış olduk. Yine çentiklerimizi oluşturuyoruz. Şimdi şöyle yapmış olduğum bir tane daha fıstık yaptım. Şurayı tekrar göstereceğim. Burası yine alt köşe olduğu için aynı yere iki tane değil de şöyle eksilterekten, yani iki fıstığı aynı anda toplayaraktan şöyle bir fıstık yapmış oluyoruz. Ve bunun üzerine de aynı şekilde üç tane zincir çekip sık iğne yaparak çentik, yani pıtırcık ne derseniz bunları, bunlardan yapıyoruz.
Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Dikkat etmeniz gereken kısımlar bu köşe kısımlar, alt ve üst köşeler. Bunları bu şekilde yapıyoruz ve gördüğünüz gibi böyle kenar çevirmesi olacak. Bunu tamamen bitirelim ve sonuna geldiğimizde de iki zincir çekelim ve ilk yaptığımız fıstığın tepesinden kaydırma tekniğiyle birleştirelim. Bir iki zincirle sabitleyelim, ipimizi keselim ve bu şekilde lifimizi bitirmiş olduk. Şimdi sizlere çok farklı bir e, orta kısım, hani normalde puf yaparız, puf çiçekli yaparız ama ben bu orta kısmını sizler için biraz daha değişik yani şekilde göstermeye çalışacağım sizlere. Şöyle önce ipimizi ilmek yapıyoruz. Sonra en başta yaptığımız üç zincir, altı zincir vardı ya, oraya şöyle alttan destek alarak şöyle orta kısmına, tam lifin ortasına ve karşısındaki iki fıstık arasından tığımızı çıkartaraktan şöyle bir sık iğne yapıyoruz. Sonra fıstık boyunca dilerseniz beş, dilerseniz altı zincir çekerek tam fıstığın tepesinden karşısındaki fıstık arasından tığımızı batırıp çıkartıyoruz. Yine beş tane zincir çekerek alttaki fıstığa şöyle hemen fıstığın diğer tarafından sık iğne yapıyoruz. Sonra beş tane zincir çekiyoruz. Bakın şu fıstığın tepesinden tığımızı batırıp karşı tarafındaki iki fıstık arasından şöyle çıkartıyoruz. Yani tepede bir fıstık var. Bu fıstığın tam karşısındaki gelen yerden bu şekilde tığımı batırarak bir alttan bir üstten sık iğneleri yaparak zincir çekiyorum. beş tane zincir. Bakın şu fıstığın karşısındaki denk gelen yer. Sonra bu şekilde yine beş zincir, hemen yanındaki fıstığın tepesine sık iğne, beş zincir, alttaki zincirin olduğu yerden tam orta kısımdan fıstığın diğer tarafından bir sık iğne, Bakın mutlaka alttan destek almanız lazım. Böyle orta parmağınızla batıracağınız yeri tutmanız gerekiyor ki daha düzgün yapabilirsiniz. Zaten başka türlü de olmayacaktır. Şöyle son yaptığımız şöyle zinciri sabitliyoruz sık iğne ile. Bir iki zincir çekiyoruz. Pardon, bir tane daha fıstığımız kalmış. beş tane zincir çekiyoruz ve şöyle son fıstığın tepesinden sık iğne yaparak yine beş tane zincir çekip şöyle en altta şöyle sabitlediğimiz ipi başlattığımız yerden sık iğne yaparaktan bu sefer de bitiriyoruz ve ipimizi kesiyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu ipleri arka taraftan şöyle çekerek çıkartalım ve muntazam bir birleştirme, farklı bir orta kısım yapmış olduk. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.